Bir zamanlar Hamelin adında güzel bir köy vardı. Bu köyde hayat sakin ve huzurluydu. Ta ki bir gün köyü fareler basana kadar. Fareler o kadar çoğalmıştı ki sokaklar, evler ve hatta tahıl ambarları bu davetsiz misafirlerle dolup taşmıştı. Köylüler ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, farelerden kurtulamıyorlardı. Tam herkes çaresizlik içindeyken köye garip bir yabancı geldi. Üzerinde rengarenk bir pelerin vardı ve elinde bir flüt tutuyordu. Kendisini farelerden kurtulmanın yolunu bilen biri olarak tanıttı. Köylüler farelerden kurtulması halinde ona büyük bir ödül vereceklerine söz verdiler. Adam bu teklifi kabul etti ve flütünü çalmaya başladı. Kavalcının çaldığı melodiler öyle büyüleyiciydi ki köydeki bütün fareler birer birer yuvalarından çıkıp ona doğru koştular. Fareler flütün melodisine kapılmış bir şekilde kavalcının peşine takıldı. Kavalcı onları köyden uzaklaştırarak büyük bir nehrin kıyısına götürdü. Fareler nehre atlayarak kayboldular ve köy farelerden tamamen kurtuldu. Kavalcı köye döndüğünde köylülere söz verdikleri ödülü hatırlattı. Ancak köylüler farelerden kurtuldukları için artık ona ödeme yapmak istemiyorlardı. Onu kandırmaya çalışıp ödülünü vermediler. Kavalcı bu ihanete çok kızdı ve köylüleri cezalandırmaya karar verdi. Flütünü tekrar çalmaya başladı. Ancak bu kez melodisi köydeki çocukları etkiledi. Çocuklar büyülenmiş gibi flütün peşinden yürümeye başladılar. Kavalcı çocukları köyün dışındaki bir dağın eteklerine kadar götürdü. Orada bir kapı açıldı ve kavalcı çocuklarla birlikte kayboldu. Köyde sadece birkaç çocuk kalmıştı. Ya çok küçük ya da hasta oldukları için kavalcının peşinden gidememişlerdi. Geri kalan köylüler büyük bir pişmanlık içinde kavalcının dönmesini beklediler. Ancak ne çocuklar ne de kavalcı bir daha geri döndü. Köyde kalanlar hem farelerden hem de çocuklarından mahrum kalmış bir şekilde hayatlarına devam etmek zorunda kaldılar.